Güzellik kıskanılmaz. Değil mi? Akıl kıskanılmaz, kültür kıskanılmaz. Okulu, görgüsü, kültürü kıskanılmaz. üç beş yabancı dil bilmesi, kolej mezunu olması, üniversite mezunu olması, güzel gösterişli olması haset sebebi değil, bilakis değil mi? Gıpta edecek, ne güzel diyecek. Allah bana da versin diyecek. Haset ederse olmaz. Haset ederse akılsızca hareket etmiş olur. Yani boyunu kıskanıyor. Ameliyatta boyunu uzatmış diyor. Ya insaf artık. Ameliyatta diyor belini inceltmiş diyor. Ya nerede görülmüş böyle bir şey? Öyle bir şey olsa sen de yap da görelim. Sen niye bekliyorsun sen? Ya çok kolay bir şeymiş gibi yani. Sanki macun, ben şey, öyle bir şey yok. Ya yoksa yoktur adamda. Evet, kıskanmaya gerek yok.
Adam bizim manevi güzelliğimiz sizin vesilenizle inşallah.
Vesile oluyoruz tabii ki. Burunları ameliyat diyor. Ya kardeşim çocukluk resmi var. Facebook'larında baksana. Ameliyatsa çocukluğunda nasıl oluyor? Üç yaşında mı ameliyat olmuş? Yani insaf, bu kadar kıskançlık olmaz. E, dudağı neyse üç yaşında aynısı. Burnu üç yaşında neyse aynısı. Yani silikon olanlar var ama modellerde oluyor, gelen modellerde. Gayet normal. Ama benim kız arkadaşlarımda öyle bir şey yok. Gayet iyi biliyorum ben. Eminim yani.